Çökerek biraz.
Hoş geldiniz. Hı. İnşallah.
Arkadaşlar yalnız biz konuşma sırasında da alalım mı? Çünkü böyle duracak yani sürekli.
Evet.
Yani devam edecek.
Bir saniye. İmza alalım. Bir saniye pardon.
Konuşmaya başlayabiliriz, değil mi?
Bir saniye pardon.
Arkadaşlar ben sizlerden soru alabilir miyim? İlk başta öyle olsa daha iyi olur. Daha isterim.
Ben soruyorum.
Evet.
Geçen toplantınızda da yoktum. Gazeteden okudum. Şimdi biz de e, Hakan Bey'e bazı sorular yönelttik. Kendisi e, polisin iddialarına karşı kurumunuzun iddialarının ciddiye alınmadığını, gazetelerde yeterince yer bulmadığını söylüyor. Biz de ısrarla şunu söylüyoruz. Peki niçin polisin iddialarına karşı net bir, somut bir isim veremiyorsunuz? Bu, bu kim yaptı bu komployu? Eğer bu bir komploysa iddialara göre ya. Yani bize bir takım bir oyunlar çevriliyor.
Arkadaşlar ön tarafı boşaltalım lütfen.
Kim yapıyor bunu? Niçin yapıyor? Niçin Bilim Araştırma Vakfı'nın faaliyetleri e, basın tarafından ya da kamuoyunun geniş bir kitlesi tarafından yasal sınırlar içerisinde görülmüyor? Bunun sebebi nedir? Onu sormak istiyoruz.
Arkadaşlar Türkiye'de e, insanlarımız arasında bir kere sevgi eksikliği var. Bu çok büyük bir sorun. E, Türkiye'de insanların birbirini sevmesinde bir azalma var. E, parti liderlerinden sevilmeyen çok fazla insan var. Birçok devlet büyüğümüze karşı sevgide bir eksiklik var. Bunun ortadan kalkması gerekir. Yani herkesin birbirine karşı anlayışlı ve hoşgörülü olması lazım. Yani sevgi gözüyle bakıp şefkatle, en azından saygıyla yaklaşılması lazım. Yani gereksiz bir gerilim var Türkiye'de. Yani bir hoşgörü, bir sevecenlik, bir muhabbet ortamı oluşması lazım. Bu son derece tehlikeli. Yıllardan beri, ben lise yıllarından beri hatırlarım, hatta akademi yıllarından beri gereksiz bir gerginlik vardır.
Sol sağa düşmandır, sağ sola düşmandır. O onun kötülüğünü ister, o onun kötülüğünü ister. O onun yargılanmasını ister, o onun yargılanmasını ister. Böyle olmaz arkadaşlar. Yani sağ sola, sol sağa anlayışlı olması lazım. Ee, birbirine şefkatle yaklaşmaları gerekir. Ee, on iki Eylül döneminde böyle oldu, on iki Mart döneminde böyle oldu. Bunlar tamamen gereksiz. Yani kardeşi kardeşe kırdırma var burada. Ee, fikirlere karşı son derece hoşgörülü, akılcı yaklaşılması lazım. Yani en azından saygıyla yaklaşılması lazım. Ee, bu mantıklı olursa bu e, süreç mecburen devam edecektir. Eder böyle şeyler. Mesela şu an e, Yargıtay'ın verdiği kararda e, davada yargılanan kişilerin dörtte üçü e, dava dışı bırakılmıştır. Yani dörtte üçü e, bir anlamda beraat etmiştir. E, Fatih Altaylı, Ebru Şimşek yönünden de beraat etmiştir. Dolayısıyla dosya tamamen boşalmıştır şu an. Yani geriye sadece polis fezlekesi kalmıştır. Polis fezlekesindeki izahların da hiçbir delili yoktur arkadaşlar. Mesela bugün basında var, yok küçük kızlar e, istismar edildiğine dair bir yazı var. Böyle bir küçük kıza ait bir açıklama yok, böyle bir mağdure yok. Böyle bir kişi varsa hiç olmazsa isminin baş harfini versinler. Böyle bir insan yok. Bunlar tamamen hayali ve sanal izahlar. Şantaj kaseti yok. Eğer böyle bir kaset varsa dosyada bunu bize belirtsinler. Şantajla ilgili herhangi bir belge yok. Yani bunların tamamı sanal izahlar. E bunun önü sonu gelmez bu tip şeylerin. Yani ne sağ sola bir komplo yapsın, ne sol sağ, e, sol sağ, ne sağ sola. Bunlar bitsin artık Türkiye'de. Birbirimize dostça, kardeşçe yaklaşalım. Yani bizim, benim çete olmadığım belli, buna kimse inanmaz. Ben bir yazarım, bilim adamıyım, araştırmacıyım, fikir insanıyım. Yani eğer ben çete olursam bu milyonlarca insanı çete konumuna sokmak gerekir. Böyle şeyler olmaz, bunlar çok tehlikeli. Saadettin Tantan döneminde Türkiye'nin ekonomisi çökme noktasına gelmişti bu kardeşliğin ve sevgi ortamının ortadan kalkması sonucunda. Yani kurtar bizi ya Rabbi diyeyim, halkımız bağırmaya başladı, ekonomi çöküyordu. Bunlar doğru şeyler değil. Türkiye'nin etrafı sarılmış durumda, çok fazla düşmanımız var. Biz birbirimizi sevmemiz gerekiyor, birbirimizi kollamamız gerekiyor. Yani bütün etrafımızdaki coğrafya e, bu şekilde. Yani Türkiye üzerindeki tehditler ciddi. Eğer birbirimizi sevmezsek, biz birbirimizi kollamazsak Türkiye parçalanabilir. Bu ciddi bir tehdittir. E, bunun mutlaka önünün durdurulması gerekiyor. Yani milli güvenliğimiz açısından, devletin birliği beraberliği açısından sevgiye ve kardeşliğe ihtiyacımız var. Bunların bir an önce hallolması gerekiyor.
Eğer e, sizlerin de yine soruları olursa ben e, yine açıklamalarımı devam edebilirim. Fakat sizlerin de soru almak istiyorum.